Hazır mısınız? Evet. Ah, çocuklar gerilmeyin. Gerilecek bir şey yok. Çok güzel olacak her şey, merak etmeyin. Anlatacağım şeylerden ilkini buradaki neredeyse herkes biliyor zaten. Deniz. Ben sana hala aşığım. Yani gerçek bu. Ne yapayım? Değiştiremiyorum. Kalbimi söküp atamıyorum. Aşığım. Şimdi gelelim kimsenin bilmediği gerçeklere. Yani aslında herkesin bilip de sustuğu gerçeklere. Varan 2.
Müziği açar mısınız müziği? Anneciğim sen gel bakayım şöyle bir. Atla çabuk. Yürü.
Ay Allah'ım ben var ya bayılıyorum bu kıza ya. Taktik maktik yok. Bam bam yapıştırıyor her şeyi.
Deniz.
Deniz. Bir dakika abi konuşacağım. Sadece konuşacağım ya.
Fazla büyütme. Alya'nın kötü bir niyeti yok. Sadece içindekileri söyledi.
Benim içimdekiler ne olacak ya? Ben bunu defalarca konuştum onunla. İstemiyorum dedim, bitti dedim, arkadaş kaldık dedim. Yani kaç kere söyledim, net konuştum. Gözlerinin içine bakıp ispat bile ettim ya.
Hani filmlerde kahraman son anda saatli bombanın kablosunu keser ya. Kendimi öyle hissediyorum şu anda. Resmen herkesin hayatını kurtardım ya.
Keşke hiç karışmasaydım Fatoş. Ne güzel almış gazı gidiyordum.
Ay nereye gidiyordun acaba Alya? Hepimizi bir arabaya doldurdun, şarampolden aşağı yuvarlayacaktın resmen ya.
Yani bu benzetmelerine hayranım.
Ben de sana hayranım bebeğim ama bazen bazı özelliklerin bazı zamanlarda bazı tehlikeler yaratabiliyor. Lütfen.
Yani ne yapayım, bu gizemler, sırlar, küçük aşk oyunları hiç bana göre değil. Ben netim. Herkes de net olsun arkadaşım ya.
Tamam canım sen net ol. Biz flu olalım. Belki biz halimizden böyle flu flu memnunuz. Hem ne demişler, bununla ilgili ünlü bir halk deyişimiz bile var. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Bazısı şu şekilde net olur, bazısı bu şekilde net olur. Özgürlükler bilir yani. Anlatabildim mi?
Bana çok kızdı mı sence?
Ay bilmiyorum Ali ama söz ver bana bir daha böyle bir şey yapmayacaksın. Tamam?
Tamam tamam. Ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum hadi.
Git ferahla.
Vay be.
Deniz, sizinki başka bir şeydi. Alya inanmamakta haklı. Yani ben bile hala barışacağınızı düşünüyorum.
Abi bari siz yapmayın. Ya ben düşünmedim mi, denemedim mi sanıyorsun ama bitti, tükendi her şey. Geçmişte kaldı ve üstünden zaman geçti. Ben artık önüme bakmak istiyorum. Bütün keyfim kaçtı ya. Alya ile konuşup tekrar sinirimi de bozmak istemiyorum. Ben gideceğim. Görüşürüz.
Sen ne düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Deniz'le Alya konusunda.
Bilmem. Hayat bu, belli olmaz. Belki ileride yeniden denerler.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ne oldu? Ne yaptım yine?
Bir şey yapmadın. Yani bilerek yapmadın. Zaten öylesin. Olduğun gibisin. Çok doğalsın. Çocukla çocuk oluyorsun, büyükle büyük oluyorsun. Benimle bostana geliyorsun. Gittiğin her yerde kendini sevdiriyorsun. Kalmadı senin gibilerden. Türünün son örneğisin. Sakın yanımdan ayrılma.
Tamam. Ay şu an Laurel'le Hardy, Eddie ile Büdü gibiyiz Nazlı.
Ay Fatoş rica ederim biz onlar gibi komik olmayalım ama. Biz ciddi olalım. Tamam.
Günaydın.
Günaydın. Bugün biz Fatoş'la birlikte geldik. Çünkü Fatoş bana yardım edecek. Yardım ederken de bir şeyler öğrenecek değil mi Fatoş?
Evet. Ferit Bey ben şimdi kendi işimi yapamıyorum ya. Ne iş olursa öğrenme moduna geçtim yani. Sonuçta belki bir gün lazım olur değil mi? Kolumda altın bir bilezik.
Olur olur. Biz bugün Fatoş'la beraber çalışacağız. Yan yana, omuz omuza, kardeş gibi.
Tamam, kolay gelsin, ben çıkıyorum.
Nazlıcığım, sen bu adamın seni sürekli peşinde dolaştığına, seni bunalttığına, hiç rahat vermediğine falan emin misin? Allah Allah. Bana hiç öyle gelmedi ya.
Ama sen ne anlarsın?
Umru da olmadı yani, öyle gitti.
Gitti köşede ağlıyordur.
Seni unutamadığım için ya da seni bir anda silip atamayacak kadar çok sevdiğim için senden özür dileyecek değilim.
Alya yeter artık. Yeter ya. 10 kere, 1000 kere, 100.000 kere yeter. Daha ne kadar anlatacağım? Nasıl anlatacağım içimde sana karşı bir şey olmadığını? Görmüyor musun? Ben Nazlı'yı seviyorum. Kalbimde sadece o var. Onun için uğraşıyorum, onun için şarkı yapıyorum.
O seni sevmiyor ama.
Ne?
Nazlı seni sevmiyor ama. Nazlı ile Ferit'in birbirlerine nasıl baktıklarını göremiyor musun?
Yok öyle bir şey, saçmalıyorsun.
Var öyle bir şey. Sen de gayet iyi biliyorsun ama nedense görmezden geliyorsun.
Ne olur git buradan.
Nazlı seni sadece arkadaş olarak görüyor.
Git buradan!
Bir gün sana söylediğim şeyleri gördüğün zaman çok üzüleceksin. O zaman yanında sadece ben olacağım. Arkadaş olarak bile olsa.
Alya, biz arkadaş olamadık. Yani belki senin yüzünden, belki benim yüzümden. Önemli değil. Ama olamayacağız da. Bundan sonra sadece iş ilişkisi aramızdaki.
Alya? İyi misin? Kavga mı ettiniz?
Biz artık arkadaş bile değilmişiz. O başkasını seviyormuş. Başkası için yapıyormuş şarkılarını.
Kimin için?
Git ona sor.
Yeni bir şarkı mı?
Ne zaman geldin?
Alya'yı çıkarken gördüm, iyi değildi. Kavga etmişsiniz.
Öyle oldu. Sen neden geldin?
Ben seni merak ettim dün geceden sonra. İyi misin?
İyiyim. Kahve ister misin?
Olur.
Zapata kahvemin sonuna denk geldin. Çok şanslısın.
Öyle mi?
Hı.
Sen beste mi yapıyorsun? Yeni bir şeyler deniyorsun gibi geldi kulağıma.
Evet ya. Birkaç haftadır böyle bir melodi dönüp duruyor kafamda.
İlham geldi diyorsun.
<laughs> Evet. Tam olarak öyle oldu.
Ay yok yok Ferit Bey'e gerçeği söyleyemezsin.
Ne zamana dek? Ben sonsuza kadar kaçamam ya adamdan.
O zaman gerçeği söylemeyeceksin Nazlı.
Olmaz.
Ay ben ne bileyim ya, ya o ya da o. Üçüncü bir seçenek yok ki.
En iyisi kaçabildiğim yere kadar kaçayım ben. Hem belki o arada o da ilgisini kaybeder.
Bugünkü tehlike geçtiğine göre ben çıkıyorum. İşe gideceğim. Bugün gündüzcüyüm, yarın akşamcıyım.
Tamam. İşim bitince uğrarım yanına.
Tamam. Yalnız bu kaplumbağa hızında çalışırsa akşama çıkamayabilirsin Edicim. Söyleyeyim onu.
Tamam Büdücüğüm. Merak etme, hızlanacağım.
Tamam. Canını sıkma, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Yani bu meseleyi birbirinizi kırıp dökmeden halletmeniz iyi olurdu.
Denedim. Sen de biliyorsun. Ama dün gece bardağı taşıran son noktaydı.
İşte Alya öyle düşünmüyor ne yazık ki.
Bugünden sonra aynı şeyi düşüneceğiz. Biliyorum onu çok kırdım. Çok acımasızca davrandım, farkındayım. Ama başka türlü anlayamadı. O da hayatına devam etmeli, ben de.
Nereye doğru devam edecek bu hayat?
İlham aldığım yere doğru.
Ya bir şeyler duyar gibi oldum ama tam değil. Kimin için bu beste?
Sürprizi kaçmasın ya. Hem daha tam bitmedi. Sözlerini tam oturtamadım. Bitirince herkesin olduğu bir yerde çalacağım. Bir aşk itirafı olacak.
Deniz bak, sen benim kardeşim gibisin. Üzülmeni asla istemem. Her ne yapacaksan iyice hesabını yap. Ona göre hareket et. Hızlı hareket edip sonradan üzülme.
Maymun iştahlılık yapma diyorsun yani. Ben ne yaptığımın farkındayım. Aşk çok güzel bir şey ya. Aşkı bulmak. Bu sefer klasik bir mutlu son olacak. Aşk her zaman kazanır. Bir kahve daha.
Ha yok. Engin bekliyor, kalkmam lazım. Deniz, tekrar beste yapmaya başlamış olmana çok sevindim. Ama bu işletmecilikle beraber nasıl yürüyecek? Yani bu mekan işleri gerçekten zor işlerdir. Sen sanatçı adamsın.
Senin görüşlerine saygım sonsuz. Ama bu sefer kimsenin görüşünü istemiyorum. Günahıyla, sevabıyla yaptığım her şey kendi istediklerim olacak.
Peki öyle olsun. Ne zaman konuşmak istersen ben hazırım. Görüşürüz.
Hiçbir şey hissetmiyorum Alya. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Ama ben seni seviyorum Deniz.
Ben Nazlı'yı seviyorum.
Alya?
Seni bekledim.
Alya bir yere gidip konuşmak ister misin?
Yok. Öyle uzun uzun anlatacak bir şey yok. Yani sadece sana sormak istedim. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Yani Deniz'in Nazlı'ya olan karşılıksız ilgisi ve Nazlı'nın senden hoşlanması konusunda.
Tabii ki hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum.
İkimiz de aynı şeyi istiyoruz Ferit. Yani sen Nazlı'yı, ben Deniz'i. Birlikte yapabiliriz bunu.
Alya bence sen ne dediğinin farkında değilsin. Kimsenin duygularına yön veremezsin. Böyle bir hakkımız yok.
Var. Yani Nazlı'nın sana olan duyguları ortada. Sen de biliyorsun. Deniz'in artık bunu anlaması lazım. İkimiz birlikte bu saçmalığa son verebiliriz.
Tamam Alya bu kadar yeter. Bunları duymamış olayım. Nereye gitmek istiyorsan bırakayım seni.
Ben kendim giderim.
Efendim Engin.
Ferit, ne zaman geliyorsun? Bu Hakan yine aksiyon peşinde.
Geliyorum birazdan, ne oldu?
Ya işte muhasebecisiyle gelmiş. Belli dosyaları inceleyeceklermiş de falan filan.
Anladım Engin. Şimdi beni dinle. Tamam mı? Dediklerimi aynen yap. İtiraz etme yani.
Evet. Bu eşyaları da atın lütfen çünkü ben kendi eşyalarımı getireceğim buraya.
Neye atıyorsun sen?
Aa Ferit, bana hoş geldin demeye mi geldin? Hoş bulduk.
Sen bu şirkete de bu odaya da hoş gelmedin Demet.
Ya Ferit, Demir benim abimdi. Ve bu odada sizin anılarınız olduğu kadar benim de anılarım var abimle. Bak, bak, bak. Bu fotoğrafa iyi bak. Sen beni her yerden silmiş olsan da Demir asla böyle bir şey yapmadı. Neden? Çünkü biz bir aileyiz. Deniz, Demir ve ben. Sen Ferit Aslan olsan bile kan bağını kesemezsin.
Ayrıca Ferit'ciğim, biz bugün kışlık eve taşınıyoruz biliyorsundur herhalde. Akşam da Bulut'un yanına göndereceğim. Bana bulaşacağına yeğeninle hasret giderirsin Ferit'ciğim.
Hiçbir şey atılmayacak. Her şeyi özenli bir şekilde saklayacağız. Demet sen de buradan çıkıp yan odaya geçiyorsun. Gerekeni yapın lütfen İkbal Hanım.
Tabii Ferit Bey.
Şu kabloları bitirdikten sonra bir de kolon kablolarına da bakalım usta.
Tamam.
Vay! Kayınço! Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne zamandır geleyim bir hayırlı olsun diyeyim diyordum. Kısmet bugüneymiş.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Deniz Bey, lambayı buradan sarkıtalım mı?
Sen işine bak, buralardayım ben.
Sarkıt usta. Yani diğer taraftan daha iyi olacak sanki ya.
Tamam.
Güzel mekan ya.